E, Kalite ve Sanat Bakanlığı kurulsun. Arkası gelir bak, tedirgin olmasınlar. Biz yardım ederiz. Ya bak mesela bakan çıkacak bir şey. Ara ara fikir verir, bilmem ne olur falan. O ufak ufak faydası olur. Yani Kalite Sanat Bakanlığı kurulduğunda çat diye kalite hemen oturmaz tabii ki. Ama bir adım atılmış olur. Kalite Sanat Bakanlığı kurulsun. Yurt dışından sanatçılar çağırırız, bir şeyler yaparız falan. Arkası gelir. Biz Kalite Sanat Bakanlığı kurulduğunda hükümeti seyredecek değiliz. Destek veririz. Ama bir adını koyun, bir yapın ya. Kalite Sanat Bakanlığı'nı bir kurun. Bak kalitesiz bir toplum gelişiyor. Bizi mahvederler böyle. P K K'yı bize tercih ediyor adamlar. Bak biz kaliteli olalım. Avrupa'yı biz olalım. Bizi tercih etsinler. Yani bu hayati bir konu. Yattı balık yan gider mantığına bakmak doğru değil. E, sürekli gelenekçi ortodoks eğitim yaparsan böyle olur tabii ki. Ciddi bir bozulma meydana gelir. Ümit kesmek doğru değil. Ümit keseriz mahvolur zaten, biteriz Allah esirgesin. Hiçbir şey olmaz. Bizim gençliğimiz çok aydın, aklı başında. Erirler, içleri gider, çok hoşlarına gider. Yani kalite derken illa pahalı bir şeyle kalite elde etmek değil. Yavaş yavaş onu elde ederiz. Evlerin bahçeleri güzel olur, bilmem efendim mimarisini güzelleştiririz. Konuşmayı kaliteli hale getiririz. İnsanların bakımlı olmasını kaliteli hale getiririz. Temiz olmalarını kaliteli hale getiririz. Yaparız oğlu yaparız. Bir yol açalım. Bu hanımların e, kıyafetlerine de karışmasınlar. Başı açık olmasına, dekolte giyinmesine. Ya blue jean falan giysin geçsin kızlar ya. Saygı duysunlar kardeşim, bir şey yok. Vahşileşmeye gerek yok. Kalite Bakanı'nın başına siz herhangi birini koyun. AK Parti herhangi bir, biz boş bırakmayız, arkası gelir. Bulun birisini koyun herhangi birisi. Adamın yani kaliteden çok iyi anlaması şart değil. Sanattan anlaması şart değil. Yetkili olması önemli. Biz fikir veririz. Yol gösteririz. Olur onlar kolay. Bismillah önce bir, sonra iki, sonra üç, sonra beş, sonra on beş geliştiririz. Bir adı konsun. Adını koymak çok önemli.